Bugün de bana kimse para vermedi. Arkadaşlar burada ben çocuk olduğum için kollarım bu şekilde küçük. Ve başlatalım. Of ya, bugün kimse bana para vermedi. Polis amca! Polis amca! Polis amca! Polis amca!
Evladım.
Bana annem babam yemek vermiyor. Beni evlat edinir misin amca, bindim.
Neredesin evladım?
Beni hep annem babam dövüyor.
Bin evladım arabaya hemen.
Beni çöplerde uyutuyorlar.
Olamaz ya. Kimmiş senin annen baban?
İşte ben amca şu yandaki gördüğünüz camdan çöpte uyuyorum.
Bak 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 bak, seni çöpte uyutuyorlar ha.
Evet amca.
Hemen bana evini göster bakayım.
Amca boş verin mi?
Ama oraya gidip oğlum hemen annene babana bakmamız lazım. Karakola götürmemiz lazım onları.
Tamam amca, boş ver, olmaz, sonra götürürüz.
Heh. Olmaz. Bana evini göster o zaman, sonra evine baskın yaparız.
Tamam amca, ben biraz biraz sürmeyi biliyorum. Deneyebilir miyim?
Olmaz, küçüksün sen.
Tamam amca, bak geriye git amca. Evet amca. Dikkat edin de kaza yapmayalım.
Hı.
Hı, amca. Sonra dümdüz git amca. Evet. Şimdi şu sağa dön amca. Şu game yerinin olduğu. Dümdüz git amca.
Böyle mi evladım?
Evet amca, direkt sen dümdüz git. İleride bir ev göreceksindir, orasıdır. Evet amca, o ev.
Aa, bu her yeri kırık dökük evde mi oturuyorsun evladım sen?
Evet. Hatta ben o evde bile oturmuyorum. Ben çöpte yaşıyorum amca.
Burada mı annem baban yaşıyor?
Evet, ben çöpte yaşıyorum hala.
Sen merak etme, ben şimdi hemen onları...
Hatta.
Sen burada bekle oğlum.
Şimdi bekle. Anne baba senin işin bitti. Baba senin işin bitti. Ne diyorsun lan sen? Al sen bu dayağı gittim pişlak.
Ne oluyor burada?
Aa!
Nani nani nani.
Vurdu bana. Vurdu bana.
Çabuk beyefendi, benimle beraber karakola geliyorsunuz.
Aha!
Çocuğunuza vuramazsınız.
Vurdu yine.
Vururum ben, vururum çocuğuma. Bana ne, vuracağım. Ha ha ha. Hayır, hemen sizi tutukluyorum. Kanun namına sizi tutukluyorum.
Silah ol amca, silahın var mı?
Sen merak etme, sen merak etme oğlum.
Amca, amca, amca. Yardım edeceksin amca bana, değil mi?
Evet.
Ben arabada bekliyorum amca seni.
Merak etme oğlum. Kimse kıpırdamasın.
Tamam amca, amca, amca. Sıkma bana amca. Amca sıkma.
Kaçıyorlar şuradan.
Amca.
Arabada bekle oğlum sen.
Tamam.
Kaçıyorlar.
Ah, dayak attılar bana. Arkadan.
Gelin lan buraya.
Yere kandırdılar beni.
Gelin oğlum. Lan bırakın çocuğu.
Ah!
Amca bana vurdular, dayak attılar.
Neyse kaçtılar tamam oğlum. Arkalarından ateş ediyorum ben.
Ettim mi?
Şu an ediyorum, mermimi değiştiriyorum dur.
Amca vurdular beni, ağaca ittim. Amca.
Tamam hadi bakayım gel.
Tamam amca. Amca sen beni dilendirmeyeceksin değil mi?
Hı. Hayır ben polisim oğlum.
Beni döveceksin değil mi sen de?
Hayır ben polisim, sana yardımcı olacağım. Gel yanıma.
Tamam.
Hemen seni şeye alayım. Kucağıma alayım ya da sırtıma. Ya da arabaya bin.
Tamam ben arabadayım amca.
Hah, binebildin mi arabaya?
Evet bildim bildim amca, merak etme.
Hadi bakalım gidiyoruz o zaman.
Amca bir yana. Hı. Amca orası değil.
Arkaya oturduk galiba.
Amca sen nasıl bir polissin?
Hı.
Hı. Tamam.
Evet, şimdi evime gidiyorum.
Tamam amca. Işınlanamazsın ki amca. Arabadasın ya.
Hı.
Amca 11 mi evin?
Evet.
Videoyu durdurdum baba. Amca burası mı senin evin?
Evet oğlum hadi gel.
Tamam.
Merak etme burada yaşayabilirsin artık.
Vay canına amca.
Güzel mi? Beğendin mi oğlum? Bak havuz da var.
Çok güzel. Yaşasın.
İstersen yüzebilirsin. İstediğini yapabilirsin yani.
Teşekkür ederim amca. Komik programlar amca.
Karnın acıktıysa sana hamburger yapayım, ister misin?
Hamburger ne ben bilmiyorum.
Ah canım. Gel gel. Peki sen ne yiyorsun? Ne yemek yemek istersin?
Amca ben çöpten yemek isterim. Çöpten ekmek istiyorum.
Çöpten olmaz.
Ben çöpten ekmek seviyorum.
Şimdi ben sana...
Bana annem babam çöpten yemek getiriyor.
Tamam şimdi onları unut.
Yediriyor.
Ben sana çok güzel yemekler yapacağım.
Tamam amca ben bekliyorum burada. Dondurma amca mı? Bu ne amca ben bilmiyorum.
Dondurma dur şimdi sana dondurma vereceğim. Hadi bakalım.
Tamam amca ver. Videoyu durdurdum. Amca bana şuradan bir komik programlar açar mısın?
Aç oğlum, kumanda orada.
Kumandamı açayım. Alayım.
Ama şimdi senin üstün biraz pistir. Oralara oturma. Hadi kalk gel yukarıda duşa.
Amcama kaçırmak istemiyorum.
Önce güzel... Yok. Önce güzel pijamalarını giy, duşunu al. Hadi bakalım. Sonra yatağa ya da televizyon seyretme öyle gidersin.
Tamam. Ama amca ben televizyon seyretmeyi bilmiyorum.
Şimdi... Tamam gel diyorum işte önce yukarıya duşunu al oğlum.
Tamam amca ben üstümü çıkardım. Bu beremi de çıkarayım mı?
Beni de çıkar.
Biliyorum. Tamam amca çıkardım beremi.
Hadi bakalım.
Dilenciyim ama saçlarım bu şekil.
Hı hı.
Güzel mi? Böyle.
Ay ben atladım ya.
Amca sen de üstünü çıkar, sen de duş alırsın.
Heh. Tamam ben duşa almayacağım. Sen al. Aferin küçük çocuk.
Ama amca senin üstün şey değil mi pis?
Ben de çıkartacağım.
Tamam amca.
Eh.
Ben gideceğim amca şimdi komik program.
Pijamalarını giy bakalım oğlum. Hemen koltuğa git otur.
Tamam, nerede pijamalarım?
Dur ben sana vereyim. Hı.
Şurada mı? Bir dakika, nerede bakayım ben?
Evet, dolapta. Şurada iki tane pijama vardı.
Heh, bu yasa sanayım.
Evet.
Bakayım amca.
Şurada iki tane çocuk pijaması vardı benim.
Tamam, ben ev kıyafeti giydim.
Yeğenimin pijamaları. Hı. Tamam, onlar benim yeğenimin.
Tamam amca, ben aşağı inip komik programları izleyeceğim.
Hadi bakalım.
Berimi de takayım da kafam üşür değil mi amca?
Ben de şimdi pijamamı giyeyim.
Hoppala, beremi taktım.
Geliyorum.
Videoyu durdurdum. Amca ben bir komik programları izleyeyim bakayım, şuraya oturayım. Bakayım. <laughs> Bu çok tatlıymış. Kedi, kedi. <laughs> Kedi, kedi, merhaba kedi.
Oh, tertemiz de güzel duşumu aldım, giyindim, aşağı bakayım.
Küçük küçük yavru kedi. <laughs>
Çocuk ne yapıyor?
Kedi, kedi.
Ay canım benim, senin gülen yüzünü yerim ben ya.
Kedi.
Ne tatlı oturuyormuş burada ya. Kedileri seyrediyormuş.
Merhaba.
Senin adın ne peki? Bak adını sormadım ben sana.
Benim adım Emir.
Oo küçük Emir. Otur bakalım.
<laughs>
Ay izlerken de uykuya dalmışım ya. Ay ben de uyumuşum kalmışım da bir bakayım. Ay ay. Ay küçük Emir de uyuyakalmış. Aa bir de horluyor be. Dur bakayım ben onu kucağıma alayım da yatağına yatırayım. Hı. Hı. Çıkarmadan yavaş yavaş yukarıya çıkayım. Şuraya yatağına koyayım onu. Heh. De şurada yatayım bari. Artık uyku zamanı.
Aa, korkulu rüya gördüm. Ne oluyor?
Ay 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 ay. Ne oluyor oğlum?
Aa, korkulu rüya mı gördün bana vallahi?
Tamam tamam, sakin ol, zıplama zıplama. Zıplama. Rüya gördün. Bir şey yok, bir şey yok.
Haydi bakalım yatağına. Gel benim yanımda yat.
Benim uykum kaçtı amca.
Ya benim yanımda yat o zaman.
Bakayım saate. Zaten sabah mı olmuş? Bir dakika ben bakayım.
Yok daha gece.
Sabah olmuş.
Ama çok erken saat.
Kaçmış?
Sabah daha 6.
7. Evet amca, olmaz bir şey ama. Ben kalkacağım artık, olur mu?
İyi peki, hadi gel kahvaltı edelim o zaman.
Sana baba diyebilir miyim?
Diyemezsin, diyebilirsin de, diyemezsin de, diyebilirsin de.
Hadi. Burada bu ne işe yarıyor?
Fark etmez. Havalandırma oğlum o.
Tamam. Amca ne oldu? Sen oraya girdin. Sıkıştın. Ben
Şurada bir şey arızalanmış da onu tamir ediyorum. Bir lamba.
bakayım.
Hı. Hı.
Videoyu durdurdum mu? Bakayım şu.
Şurayı da tamir edeyim bakayım. Şöminenin üstü de <clears throat> kırılmış.
Amca ne yapıyorsun?
Şöminenin üstünü tamir ediyorum. Çatlamış buralar. Sen yine dondurma mı yiyorsun?
Tamam.
Boğazın ağrımasın.
Yok yok.
Küçük Emir.
Dün kalan dolaba koymuştum, ziyan olsun diye yedim.
Aferin sana küçük Emir.
Şimdi bir bakayım şurada ne varmış. Amca.
Efendim küçük Emir.
Sandviç ve yanına su içebilir miyim?
Tabii tabii.
Çok seviyorum onları.
Şimdi sana gidip alışveriş edip yeni tişörtler, pantolonlar falan alalım.
Bitti mi amca inşaatı?
Bitti bitti. Heh, şimdi bitiyor.
Bitti mi?
Bitti.
Tamam.
Hadi bakalım gel.
Bitti amca, ben yemeğimi yiyeceğim. Nerede yiyeyim?
Dur ben sana yemek hazırlayayım oğlum.
Bende var. Şurada dolaptan aldım.
Aldın mı?
Tamam, ben oturup yiyeyim şuraya.
Hı. Afiyet olsun bakayım çocuğum.
Teşekkürler.
Hı.
Afiyet olsun ne demek?
Yani güzel güzel yemeklerini ye, yarasın demek.
Tamam, teşekkürler. Sandviçimi bitirdim, sütümü düşeyim. Tamam. Artık nereye gidiyorduk?
Sonra biraz alışveriş edelim. Hep üstün başın eski, yırtılmış sokaklarda kalmaktan.
Ben o kıyafetleri mi giyeyim şimdilik?
Dur şuraya da bir tane gideyim, geliyorum.
Şimdilik ben eski fakir kıyafetleri mi giydim?
Evet.
Tamam, gidiyor muyuz?
Gidiyoruz canım.
Tamam canım.
Şimdi
Bizim polis...
polis arabasına gerek yok. Şimdi ben kendi arabamla gideceğiz. Bekle.
Ya of sen de.
Gel şuradan garajdan hemen arabamı binelim.
Evet amca, bu çok değişik bir araba.
Evet, beğendin mi?
Vay canına, çok güzel. Yarış arabası mı?
Gibi.
Amca arabanın kilidi. Amca anahtarla açmayı unutmuşsun.
İyi, getir bakayım anahtarı.
Al amca, açtın mı?
Hı hı.
<laughs> Çok sevdim bu arabayı.
Hadi bakalım, gazlıyoruz.
Diğer yanına. Vay, bunun evi senden güzelmiş. Değil mi?
Evet.
Araba ama çok güzel. Değil mi?
Biraz güzel.
Ben çok sevdim. Videoyu durdur.
O kadar.
Amca burası mı? Rockstar.
Evet canım, hadi gel bakalım. Burada tam sana göre şeyler var.
Bakayım. Buradan mı? Girls diyor.
Hı hı.
Girls. Girls ne demek amca? Amca.
O kızlar için oğlum.
Bakayım bu ne?
Sana göre değil.
Vay, alsak mı?
Sana göre olanlar bu tarafta.
Boys.
Baksana ne güzel renkler.
Bakayım. Vay canına.
Hadi bakalım, birini seç ki.
İyi, şunlardan biri var ya.
Birkaç tane al.
Çok hoşuma gitti.
Hepsini topla. Her renkten al bakalım.
Bunlar da olmasın. Ben şuradan seçeceğim. Amca, ben artık zengin oldum ya.
Evet.
İşte bak çok güzel bir kıyafet seçtim. Şuradan da iki mesela. Senin lan ha. Bak amca nasıl olmuş o? Güzel değil mi?
Evet, çok yakışmış.
Bunlar kaç paraymış ama 15 paraymış. Amca ben var sokaktan bana birazcık verdiler.
Parasını dert etme, parasını ben vereceğim.
Onlar ile ödeyebilir miyiz?
Hayır, gerek yok. Bende para var.
Al amca bu kadar var bende, ben ödeyeceğim.
Bende para var oğlum.
Kredi kartı verir misin bana?
Veririm tabii.
Ver amca. Heh, aldım amca senin kredi kartını.
Aldın mı?
Şuradan ödemeyi yapayım.
Hadi bakalım.
Tamam amca.
Hı. Roblox diye bir oyun var. Çok güzel. Ondan da oynamak ister misin?
Evet.
İyi, hadi bakalım.
Hadi gidelim amca. Ya amca bu arabayı sen mi yaptın?
Ben yapmadım da yani. Biraz ben modifiye ettim.
Vay, boyasını falan sen mi yaptın?
Haydi bakalım.
Vay canına.
Amca şuradaki yanında bir çiftlik var geride. Orada möylelere bakabilir miyim?
Hadi bakalım.
Geriye git.
Dönüyorum.
Dur amca. Tamam. Biraz daha. Evet bak şuradaki ahır.
Şurası mı?
Evet atlara bakacağım amca.
İyi hadi bakalım. İn.
İndim amca, ben birazcık sürmeyi bilirim. Hadi bay bay amca.
Neredesin?
Arabanı aldım gidiyorum.
Olamaz. Böyle bir şey de ilk defa başıma geldi. Soyuldum.
Amca hayır, ahıra götürdüm ben sen yorulma diye.
Ha, ben de benim arabamı çaldın zannettim.
Ah, amca. Burada çok tatlı bir at var. Gelsene amca.
Sen neredesin?
Amca ahırdayım işte. Şuradayım. Bak oradayım amca, zıplıyorum. Geliyorum bak, gördün mü beni orada?
Görmedim.
Ben amca bak buradayım, gördün mü?
Gördüm.
Bak amca ata çok tatlı değil mi?
Evet, adı neymiş acaba atın?
Bineyim mi üstüme?
Hadi bakayım binmeyi biliyor musun? Dikkat et, senin üstüne atar.
Niye?
Bir tekmik atarsan Allah yere düşersin.
Adı da Karabaş'mış.
Karabaş diye at ismi mi olur oğlum?
Olur.
Rüzgar ya da Şimşek.
Yok Karabaş'mış.
Karabaş olmaz. Karabaş'tan köpek olur. Bu Şimşek olsun.
Didem olsun mu?
Didem mi?
Evet.
Didem. İnsan ismi.
Tamam amca.
Bence Şimşek olsun.
Light. Tamam amca. Amca bir şey söyleyebilir miyim?
Hı.
Atta nasıl biliniyor şimdi ben anlamadım. Bir dakika amca, ben bir deneyebilir miyim?
Heh, dikkat et. Ehere bin. Atla. Ayağını ehere tak. Dikkat et, düşme. Hayda. Bak şimdi başımıza gelene ya. Yine düştü ya. Oho. Al şimdi bunu hastaneye götür tekrardan. Of of of. Başımıza gelen.
Aa, düşürdüm ben.
Hı. Çabuk hadi gel çabuk. Ne oluyor oğlum, ne oluyor? Allah Allah. Gel hadi gel kucağıma. Hemen hastaneye.
Ben süreceğim.
Oğlum. Bak gelsene buraya.
<laughs>
Ne oldu bu çocuğa ya? Yine şaka yapıyor kesin. Ne oldu sana? Oo, hiç gözleri falan kapanmış. Galiba ölmüş. Olamaz. Sokak çocuğu ölmüş. İnanamıyorum. Hastaneye götüreyim bari. Ya da...
Şaka yaptım.
Ya bak yine şaka yapmış ya. Öldü zannettim seni ha. Ben gidiyorum.
<laughs>
Bu arabada kilitlendi mi ne oldu anlamadım ki. Gitmiyor.
Kilitlerim ben senin anahtarınla.
Ver bakayım anahtarı çocuk.
Am ya. Amca! Amca.
Efendim.
Benim bir tane akülü motorum var. Onunla gidelim mi?
Hadi gidelim.
Akülü motor.
Hadi eve gidiyoruz artık. Geç oldu.
Bak amca, akülü motorum nasıl?
Ana, bu yeni mi gelmiş acaba?
Evet, sen söyledin.
Hatırladım. Yeni.
Bak amca.
Dur ben de bineyim ha. Hadi bakalım.
Hey, sürebilir miyim?
Let's get down, let's get down the business.
<laughs> Arabanın bak ateş atma özelliği var, güzel mi?
Oo, lastiklerden alev çıkıyor. Artık eve gidelim.
Evet. Amca yanıyorum.
Oğlum yine niye yaktın kendini ya?
<laughs>
Hadi eve. Lastikten geliyor, bir şey yok, korkma. Hadi eve gidelim. Artık geç oldu. Güzel güzel üstünü başını giyinip tekrardan yat.
Gerçekten.
Gene şaka yapıyor. Hadi oğlum. Tövbe tövbe. Bir bakayım şuna. Allah Allah.
Şaka yaptım.
Ay korktum. Ay.
<laughs> Şaka yaptım.
Ay.
Şaka yaptım.
Ay.
Jason yok, köylüye banyo yok.
Tövbe tövbe.
Video. Baba neredesin baba?
Baba mı?
Baba hadi gelsene.
Ya. Baba neredesin?
Tamam tamam oğlum. Artık baban oldum zaten.
Ay! Bay bay, seni soydum.
Ben polisim, farkındasın değil mi? Seni yakalarsam çok kötü olur küçük çocuk, senin için çok kötü olur.
Evet, sen yürüyerek git. Burada evi.
Tamam hadi. Sen biraz oyna. Sonra eve gel.
Oynayayım mı? Oynayayım mı baba?
Hı hı.
Tamam. Hadi ben buradayım.
Tamam, hoş geldin.
Amca bir havuza girsene.
Amca mı diyeceğim, baba mı diyeceğim?
Baba kafam karıştı.
Karar ver.
Gir amca.
Hua! Hua!
<laughs>
Gördün mü nasıl yüzüyorum?
Amca bak gel be. Gel.
Hua!
Gel amca.
Hua! Hua!
Gel.
Hua!
Gel.
Hua!
Gelsene amca.
Ne oldu oğlum?
Bak baba. Bir dakika baba. Ha! <laughs> Baba gel, camı kaldıracağım.
Hayda. Anladın yine beni.
Camı kaldıracağım baba.
Tamam, geliyorum.
<laughs> Gel sen. Tamam kaldırıyorum. Bir dakika ya, niye kaydıramadım? Tamam baba gel. Şimdi ben eve gideceğim, artık uyuyacağım. Biraz televizyon izleyeceğim, uyuyacağım.
Tamam, haydi bakalım.
Doğru mu baba program?
Doğru.
Aa, televizyon açık kalmış, fatura.
Tüh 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 tüh. Haydi bakalım, ben seni yukarıda bekliyorum. Çok uykum geldi benim de. Sen de biraz televizyonu seyret, sonra yanıma gel. Hava da soğuk.
Ben şöyle çıplak seyredeyim bari.
Hava da soğuk, sarılıp uyuruz.
Tamam. <laughs> Bu da çok komikmiş. Bu da, bu da, bu da, bu da, bu da çok komikmiş.
Ay Allah'ım ya. Saat kaç olmuş, çocuk hala yok. Bir bakayım da geleyim bari. Emircik. Emircik. Tüh, uyumuş ya. Bir de yere düşmüş bak. Nerede bu çocuk? Ay Allah. Neyse kucağıma alayım şunu da. Artık yatağına gidelim.